Köse Ali Ekürisi tüm yarışseverlere başarılar diler.
Ankara'dan herkese merhabalar, bol şanslar. 3 yaşlı Araplar Maiden'la başlayacak bugün birinci koşu. Gruba baktığımda son yarışında, daha doğrusu ilk yarışında çok iyi kaçıp kendisinden daha hazır bir taya çarpılan 1 numaralı Akınay. Bugün ben bu atı alternatif tek olarak öneriyorum. En ciddi rakibinin 6 numaralı Karacabey Şahı ve 5 numaralı İsyan Ateşi olacağı yönündeyim. Dileyenler 1 numarayı tek bırakabilir. Rakip olarak 6 numaralı Karacabey Şahı ile 5 numaralı İsyan Ateşi öneriyorum. Günün ikinci koşusu 2200 çim 4 ve yukarı İngilizler. Açıkçası bu koşu gidişatına baktığımızda 2 numaralı Victoria Weapon'ın tempo vereceği bir koşu. Hemen arkasında 5 numaralı Grey Shadow'un yatacağını düşünüyorum. Bu yarışın ikisini hızlandırabileceği kanaatindeyim ben. O yüzden arkadan gelebilecek olan 3 numaralı President of City'yi güzel bir uygun bir kilosuyla ben sizlere alternatif tek olarak öneriyorum. En ciddi rakibinin 4 numaralı Baronial eğer startta çok oyalanmazsa şansının çok daha fazla olacağı kanaatindeyim ve 1 numaralı Birol Bey. Yani 3 numara President of City çok önde, rakip 4 ve 1. Günün 3. koşusu 4 ve yukarı Araplar şartlı 4. Açıkçası Ezer Döver bugün çok daha rahat liderliğe çıkabileceği bir yarışa çıkıyor. Yani bugün eğer Benzenci çok üstüne gitmezse ben şansının çok olacağı kanaatindeyim. 2 numaralı Ezer Döver'i sizlere ilk olarak öneriyorum. Rakip konusunda açıkçası Ankara'da çok yarışını beğendiğim, ardından Adana'ya giden 6 numaralı Dizdar'ımı öneriyorum. Bu at çok etkili sprint atabiliyor. Ve ardından 1 numaralı Sapadere sınıf değiştirdiğini düşünüyorum. Yani burası 2 numaralı Ezer Döver önde, rakip olarak 6 ve 1. Ankara 4. koşu 2. altının başlangıç ayağı 2200 çim 3 yaşlı İngilizler. Açıkçası ben çok zorlandığım bir yarış. Ben sizlere bu ayakta 2 at önereceğim. 9 numaralı Taylolo henüz bir maiden isim olmasına rağmen bomboş kilosuyla ben çok şanslı bir isim olacağı kanaatindeyim ve 7 numaralı Windmill. Yani bu iki ismin ben çok şans veriyorum ama dediğim gibi siz yarış severlere dilediği isme şans vermesi kanaatindeyim. Günün 5. koşusu 1400 kum 4 ve yukarı Araplar handikap 17. Açıkçası AGF bakımından çok geride çıkmış olan bir isme değineceğim. 5 numaralı Sabır Bey. Şimdi son koşusunda Güven Ağa ile beraber koşmuştu. O gün Güven Ağa'da Nizamettin Demir vardı. Önüne çok defa kırdı. Bu Sabır Bey çok sürpriz gelen bir isim sürekli. Her ne zaman sürpriz olsa çok güzel bombayı patlatabilen bir isim. Açıkçası ben sizlere bu atı ilk at olarak öneriyorum. Mutlaka kuponlarınızda yer alsın ve 6 numaralı Can Olucan demek istiyorum. Yani bu koşuyu açıkçası ben iki at olarak ayırıyorum. 5 numaralı Sabır Bey ve 6 numaralı Can Olucan. Günün 6. koşusu 1300 çim 4 yaşlı Araplar. Ben açıkçası tekimi bu yarıştan yana kullanmayı tercih ediyorum. 5 numaralı Muallim Halim benim bugün gün üzerinde tek kullanacağım isim. Son yarışında çok daha sert grupta sert isimlerle beraber koştu. Bugün uygun sikletiyle Ali Kaçmaz idaresinde eğer çok büyük bir aksilik olmazsa ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. 5 numaralı Muallim Halim benim net bankom. Günün 7. koşusu 1400 çim 4 ve yukarı İngilizler kısa vade 7 bir grup. Açıkçası ben bu yarışın çok hızlı geçmesini bekliyorum. 1 numaralı Gracias, 3 numaralı Luminense ve uzun bir aradan dönecek olan 6 numaralı Mystic Power. Bunlar öne atak yapmayı çok seven isimler. Ben 4 numaralı Malkoçan'ın daha çok yakın takip edip güzel bir sprintiyle düzlük üzerinde bunlara hakim olmasını bekliyorum. Benim alternatif tekim. En ciddi rakibinin 5 numaralı Bright Hope ve 3 numaralı Luminance olacağı kanaatindeyim. Günün 8. koşusu 3 yaşlı Araplar Maiden. Açıkçası ben ilk koşusuna çıkacak olan 8 numara Storm'u sizlere alternatif tek olarak öneriyorum. En ciddi rakibinin 4 numaralı Hilal Zamanı, 5 numaralı Taç Mercan ve 1 numaralı Avcım olacağı kanaatindeyim. Ben de 8 numara çok çok önde, rakip 4, 5 ve 1. Günün 9. koşusu 4 yaşlı Araplar şartlı 3 1900 çim. Açıkçası sempati beslediğim bir isim var bu koşuda. Uzun süredir sempati besliyorum ve gerçekten sıkıntıları olmasa bu grubun daha üstünde bir at olduğu kanaatindeyim. 10 numaralı kırmızı başlıklı kız. Son koşusunda açıkçası ikinciliğe yatıp düzlük üzeri sprint denemişti. Ben çok beğendim. Eğer sıkıntıları baş göstermezse ben bu koşuda bir sürprizi gerçekleştirebileceğine inanıyorum. Ardından 12 numaralı Taşpınar Urfa'da hazırlanıp buraya gelecek. Beyaz bayrak ayna denemesi yapacaktır. Liderliği alıp bitirmeye çalışacaktır. Şanslı olduğunu düşünüyorum ve 4 numaralı Ateştay ve ardından 7 numaralı Bel Cavallo. Ben de burası 10 numara önde. Rakip 12, 4, 7.
İlk çıkışım yayına açıkçası biraz heyecanım olduysa siz yarışseverlerin yani kusura bakmaması kanaatindeyim. İlk deneyimim, umarım başarılı oluruz, faydalı olurum sizlere. Sizler de kupon tutturursunuz. Herkese bol şanslar. Şans bizlerden yana olsun.
Köse Ali Ekürisi tüm yarışseverlere başarılar diler.